Selam gençlik, nasılsınız? Livik'teyiz yine. Çok güzel küçük bir harita ama eğlenceli bir harita. Ben beğendim burayı. Görüntü kalitesi belki tasarımlar açısından Erangel kadar güzel olmasa da yine de beni tatmin etti açıkçası. Ben beğendim. Burada şöyle bir güzelliği var buranın. Normalde Erangel'da işte 45 dakika yarım saat içerisinde bir maç yaparken, yani bazen çok uzun sürüyor maçlar. Burada 10-15 dakikada bir maçı halledebiliyorsunuz ve sıra sıra bir sürü maça girebiliyorsunuz. Neredeyse bir TDM yoğunluğunda çatışmalara girebiliyorsunuz. O yüzden daha eğlenceli geldi. Bu videoda da bazı çatışmaları bir araya getirerek sizin için bir edit çalışması yaptım. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Haydi Allah'a emanet.
I didn't see that clearly.
Awesome. Thanks. Marked a location. Awesome. Marked a location. Awesome.
That one's going to hunt them all night.
Awesome. Thanks.
I didn't see that clearly.
Awesome. Awesome.
Ha! Nailed them!
Nice! That one's going to haunt them all night. Again! I didn't see that!
Awesome.
Bir dakika bir. Hı hı. Sık sık. Dünyanın mermisini yaktırdı bana. Çık. Ne kadar pahalıya geldi ya. Erken bitti. Buraya kadarmış. Herkes coştu, ben attım.
Lobiye gidelim. Umarım bu yayınım şey olur. Kaydını alabilirim. Çünkü kısıtlandı bu. Arkadaşlardan biri küfrettiği için. Yani TikTok'ta hemen yakalıyor yani. Tebrik etmek lazım. Halbuki belli belirsiz bir şeyler söyledi ama bilmiyorum neden, ne şekilde yakaladı. Diyorum ve kapatayım şurayı. Kapandı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.